Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda nereye gidiyoruz sizce? Kanatlar Alemi Samsun. Ercan Şencan. Bize iki tane Amerikan ördeği sözü var. Kaç günden beri bekliyoruz. Ördekleri getirmiyor. Şu an baskına gidiyoruz. Ördekleri alıp geleceğiz. Samim'le beraber gidiyoruz. Biliyorsunuz ee, yer yaptık. İçinde göl var. Sundurma var. Onun için yerimiz hazır yani. Amerikan ördeğini alalım artık yani. Ercan. Geliyoruz. Evet arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun'a doğru gidiyoruz. Amerikan ördeği, iki tane beyaz Amerikan ördeği sözü var. Beyaz Amerikan ördeklerini almaya gidiyoruz. Yolumuz fazla uzak değil. Şurada ee, iki kilometre ya var ya yok yani, iki kilometre. Evet, külüstürümüzle beraber, kangomuzla beraber yola çıktık. Bu arada bugün e, bir tane ördeğimizi Nazlı hanımefendi yedi. Yarısını yedi. Onu da bağladık. Şimdi orada salık, hiçbir tane köpek yok. Evet bakalım Ercan Şencan burada mı? Ercan Şencan burada değil. Mehmet Şencan burada ama. Kangal Samsun Mehmet Şencan. Arkadaşlar ziyarete geldik. Hem ziyaret hem ticaret. Gel Samim sen de in gel. Selamun aleyküm. Hocam kolay gelsin. Ercan hocam nerede?
Biraz önce.
Amerikan ördeği sözü var bize biliyorsun. Amerikan ördeklerini almaya geldik.
Al baba.
Ee, Ercan'ı bekleyelim bakalım. Ercan gelsin. Amerikan ördeklerini alalım.
Tamam. Ya Hüseyin'im işte neler neler ya.
Ercan Şencan neredesin sen ya?
Bak gel gel.
Ya arkadaş.
Abi.
Ya sen var ya sen.
Hoş geldin abi.
Eyvallah, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Oo, şebap güvercinleri de.
Saygılar, saygılar.
Şebap güvercinlere özel yer yapmışsın.
Ya senin gibi sistem, senin gibi sistemli olamasak da abi böyle içeriye bak, oraya çek.
Samim ne çektiğine bak. <laughs> Videoyu çeken oğlum, ne çektiğine bak.
Orayı çek oğlum.
Şebap güvercinleri.
Şebap güvercinlerine yer yaptım abi.
İyi yaptın, iyi yaptın.
İçeriği temizledim.
Evet arkadaşlar, bu arada bu çatıyı da dün yaptık.
Komple.
Şu çatıya gösterebilirsin.
Çatıyı arkadan da göster. Ben de
Yani biz hem orada hem burada, her tarafta. Şamim, gökyüzünü mü çekiyorsun Samim?
Yok abi.
abi idarelik idarelik şöyle idarelik şöyle bir kapı yaptım.
Gökte bak bakayım bulut var mı? Şimdi Ercan hocam biz e, Amerikan ördeklerini almaya geldik.
Aa.
Ya ya. Bu arada Samim şöyle bir göster bakalım. Bak Ercan Şencan'ın kanatlar alemi nasıl bir alemmiş.
Evet.
Görsün arkadaşlar.
Şimdi ben de abi şurayı sıyırmam mı gerekiyor abi?
Tam kanatlar alemi arkadaşlar. Nasıl?
Şuraları böyle böyle mi yapmam gerekiyor? Yoksa dursun şişsin mi böyle?
Neresi Ercan?
Şu köpükler.
Yok yok, şu an onu elleme. Şu an kurursa kuracak o. Tamam tabii tabii.
Kuruyacak değil mi? Sonra keseriz değil mi?
İki gün sonra, bir gün sonra, iki gün sonra keseriz.
Tamam. Tamam o zaman.
Şu anda öyle kuruması lazım.
Şimdi buraya şebap güvercinlerini buraya koydum. Allah razı olsun, dün de senin sayende bu çatıyı yaptık. İçeriği temizliyorum.
Evet, çatıyı da
İçeriği oturma yeri yapacağız. Güvercin yeri bura olacak. Hint tavuklarıyla senin senden aldığım hediye çakmak horoz içeride.
iyi iyi orada.
Yumurtaya düştüler, çiftleşiyorlar.
He, onu da bir çekelim. Ne yapalım bakalım orada ne yapalım.
Abi ışığını yakman lazım.
Ama
İçeride yumurta da var.
ama çok karanlık ya. Benim ışığım yanmıyor işte Ercan böyle çekerken ya. Evet, çakmak burada arkadaşlar. Çakmak ve haremi.
Çakmak toplamış mı abi?
Evet evet, tüyleri geliyor. Yavaş yavaş toparlıyor kendini.
Değil mi? Yemleri, suları orada. Temiz. Kebaplara yerimizi böyle yaptık, buraya yaptık.
Evet, bu da şey e, arkadaşlar neydi bunun adı?
Şimdi, şimdi
Cabbar. Kanatlar böyle burada bakın. Kanatlara bakın.
Amerikan ördeği.
Amerikan ördekleri şu beyazlardan bir çift alacağız işte.
Beyazlardan, yenilerden bir, bir çift yavru verelim.
Sözümüz var. Laf konuştuk yani, bilmiyorum yani. <laughs> Ama beyaz olsun, beyaz. Kakal siyahlar mayahlar olmasın.
Şunlar işte.
Onlar siyahlar var kafasında.
Bu önemli değil o. Atar bazen.
Sen, sen bana süt beyazlarından ver kardeş.
Ha süt beyaz şu dişi abi. Şimdi yakalayalım.
Ha, bir dişi bir erkek değil mi?
Samim gel.
Samim!
Yok.
Ayaklarını nasıl yapacağız Ercan bunların?
Dişi abi şu. O erkek, genç erkek.
Tamam, bir erkek bir dişi vermeyeceksin mi?
Tamam şu dişi işte şimdi. Bir de erkek vereceğim abi.
Tamam işte o er- erkek büyük mü vereceksin?
Samim şunu kış kış yapalım oğlum gel.
Hangisini?
Bunu, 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 bunu. Bir He?
Ercan, erkek büyük mü vereceksin?
Yok abi aynı denk vereceğim. Birlikte büyük küçüğü yıpratır. Geç.
Tabii Nazlı yemezse onları.
Abi.
Nazlı bugün bir tane ördek yedi bu arada. Ama bağladım Nazlı'yı, bitti iş artık.
Heh.
Daha yiyemez.
Tamam güzelce tutalım. Tut onu. Tut, tut, yavaş. Bu dişi abi.
Evet evet. Bir tane de erkek şey yapalım.
Bir tane de aynı denk getireceğiz çünkü.
Ama bunu nereye koyacağız? Nasıl bağlayacağız ayağını?
Bağlarız abi.
Evet arkadaşlar. Kanatlar Alemi Ercan Şencan verdiği sözü tutuyor.
Kanatlar alemi Samsun.
Bize bir çift Amerikan ördeğini şimdi hazırlıyor. Bakın arkadaşlar.
Aha da bir tane daha salayım.
Verecek.
Hayır hayır oğlum ne yapıyorsun?
Samem'in işi gücü güvercin.
Onu o.
Yavrular iki ayrı mı?
<laughs>
Oğlum yavrularının babası ya, oraya içeri yavruların yanına sal onu.
Evet arkadaşlar, hindileri görüyorsunuz. Benim hindilerle aynı zaman aldık. Ercan'ınkiler biraz daha biraz daha benimkilerden büyük.
Evet.
Ben annesini
Biraz daha iyi gelişmişler sanki böyle burada işte her türlü harfiyat, bakliyat, nakliyat. <clears throat> Onu Samim'e, Samim onu bağlasın da tut onu sen.
Sen bir tut oğlum. Abi bunlar köpeklere alışık olduğu için yanına giderler. Dikkat etmelisin. Onu da söyleyeyim.
Yok, köpek bağlı olduğu zaman bir şey yapmıyor ya. Sanki böyle çocukken böyle oynarken şey yapıyor Ercan.
Yani abi bilmiyorum, bazen olabiliyor işte. Bazen bunlar yaşanıyor yani.
Yani sanki bana böyle biraz nazar da var gibi geliyor üzerimizde.
Var abi, kesinlikle var. O, o, o da Allah'ın emri.
Yoksa yani olmayacak işler oluyor yani ya.
Salıyorum, götürüyorum onu arabaya.
Tabii koy arabanı.
Dur bekle oğlum, bekle, ikisini aynı anda bağlı.
Bunları salayım o zaman bunu.
Bir erkek.
Bir tane de erkek yakalayalım. Arkadaşlar bu Kanatlar Alemi Samsun'un mekanını görüyorsunuz. Böyle göl. Bizim göl gibi değil. Burada orijinal göl var. Dere var. Burada kuşlar uçuyor, gidiyor. Aha. Aha. Aha erkeğini de yakaladık.
Bu da erkek.
Evet.
Bunlar abi Şubat ayını yumurtlarlar.
İnşallah, inşallah. Erkeği de bağlayalım.
Aynı denkler.
Anam, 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 anam.
Birini bir kucağıma.
Evet, evet, evet. Burada bir tane kanatsız var. Burada bir tane kanatsız var. Vay, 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 vay. Seni tonton seni kanatsız seni.
Bunlar abi karşıdan Mehmet abinin köpekleri.
Anam, anam, anam. Maşallah bu ne?
Dişiler.
<clears throat>
Yakın çevremizde olanlar varsa hemen sahiplendiriyoruz.
Allah Allah. Anne baba ne bunların?
Kangal abi ama biraz bakımsız kalmışlar.
Yavrular mı bakımsız kalmış?
Evet abi. Mehmet abi ikisi de dişi. Rica etti, biz de sahiplendireceğiz abi.
İnşallah, inşallah. Hoca! Şeyi aldın mı oradan sen?
Abi.
Ağız sütünü.
Mahmut abi.
Ağız sütünü aldın mı?
Mahmut abi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir dişi bir erkek.
Bir dişi bir erkek.
Kanatlar Alem Samsun kanalından Mahmut'un çiftliğine hediye.
Kanatlar alemi Samsun. Vay be.
Hadi götür oğlum. Sıkı tut.
Öteki nerede? Kanatlar komşusundan bir çift ördek.
Hadi orada. Hadi bak koş.
<laughs> Samim onları arabaya koy. Evet arkadaşlar. Bu arada Ercan Şencan'a çok teşekkür ediyoruz. Kanatlar Alemi Samsun'a.
Eyvallah eyvallah.
Ercan bir şey söylüyor musun YouTube'daki arkadaşlara?
Abi biz herkese saygılar sevgiler.
Seni tanıyor zaten herkes. Evet arkadaşlar.
Ee, Mahmut'un çiftliğiyle Kanatlar Alemi Samsun kanalı kardeştir. Onun için e, hepinize sonsuz saygılar sevgiler.
Eyvallah eyvallah aynen.
Lütfen lütfen Mahmut abinin şu motivasyonunu kimse e, boş çıkartmasın. Bu adamı beğenin, bu adam güzel adam arkadaşlar.
Eyvallah sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Görüşürüz abi. Eyvallah.
Arkadaşlar zilin sesini duydunuz. Videomuzu sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.